Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün sahibi Allah'a mahsustur. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Hamd, mutlak güç sahibi ve övgüye layık olan Allah'a mahsustur. Hamd, göklerdeki ve yerdeki her şey kendisine ait olan Allah'a mahsustur. O, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır. O, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. O, tevbeleri kabul eden Allah'tır. O, çok bağışlayan, çok esirgiyen Allah'tır. Tüm güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O, şanı yüce olan Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Alemlere rahmet Nebi Muhammed Mustafa O'nun kulu ve Rasulüdür. Ey Rabbimiz! Duaları kabul buyuran ancak sensin. Bizim de duamızı kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işiten, hakkıyla bilensin. Bizi sana teslim olmuş kimseler kıl. Tevbemizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul edensin, çok merhametli olansın. Rabbimiz, biz senden hakkında bilgimiz olmayan şeyi istemekten sana sığınırız. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, ziyana uğrayanlardan oluruz.
Ey Rahman ve Rahim olan! Eyyub aleyhisselam gibi yüce dergahına el açtık ve onun diliyle sesleniyoruz sana. Rabbimiz, şüphesiz ki biz bir derde uğradık. Sense merhametlilerin en merhametlisisin. Bir salgın hastalık dolaşıyor yeryüzünde. Ülkemizde, şehrimizde, sokaklarımızda. En çok büyüklerimiz etkileniyor. Anamız, babamız, dedemiz, ninemiz. Onlar ki yanlarında olsak da olmasak da sana uzanan ellerimiz, sana yönelen yüzümüz, gıyabımızda af dileyen dilimizdi. Onlar ki şefkat ve rahmet sebebimizdi. Bu salgın elimize, yüzümüze, dilimize vurdu. Bir derde uğradık ya Rab. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'de ana babamız hakkında bize buyuruyorsun ki, onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. Allah'ım onlara acı, ana babamıza, büyüklerimize acı, merhametini onlardan esirgeme. Sadece yüzlerine bakabiliyoruz. Sarılamıyoruz ki hastalanmasınlar. Dizine yatınca başımızı okşayan o pamuk ellerinden öperdik. Yüzümüzde dolaşırken titreyen parmaklarından tutup avuç içinden öperdik. Bize en çok ihtiyaçları olduğu bir zamanda, bizim onlara en çok ihtiyacımızın olduğu bir zamanda şu musibeti üzerimizden kaldır ya Rabbi. Ana babamızın acziyetini bize gösterme. Bizim acziyetimizi de evlatlarımıza gösterme ey merhametlerin en merhametlisi. Rabbimiz, bize olan nimetini hatırlamadık. Hep birlikte senin ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılamadık. Parçalanıp bölündük. Camide saf tutarken bile birbirimize yabancıydık. Şimdi mabetlerinde saf tutamıyoruz.
Resulün bize ey Allah'ın kulları, kardeşler olun buyurdu. Biz düşmanlar olduk. Habibin aranızda selamı yayın buyurdu. Biz sadece tanıdıklarımıza selam verir olduk. Kabe'ne, peygamberinin köyüne giden yollar yüzümüze kapandı. Yunus aleyhisselamın karanlığına döndü gecemiz, gündüzümüz. Onun diliyle yalvarıyoruz sana. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Sen tüm eksikliklerden münezzehsin. Biz gerçekten nefsimize zulmedenlerden olduk. Ya Rabbi, Yunus aleyhisselam bu duayı yapınca ona nasıl karşılık verdiğini bize Kur'an'ın diliyle şöyle buyurmuştun. Biz de duasını kabul ettik ve kendisini kederden kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız. Allah'ım bizi de kurtar. O güzel isimlerin hatrına bizi, milletimizi, tüm müminleri bu hastalıktan en kısa zamanda kurtar. Musa aleyhisselamın diliyle yalvarıyoruz sana. Rabbimiz, bize göndereceğin her hayra muhtacız. Allah'ım, her şeyin en iyisini, en doğrusunu sen biliyorsun. Peygamber Efendimiz Nur Dağı'nda vahyinle şereflenip evine döndüğünde tedirgindi. Hatice annemiz onu teselli etmişti. Korkma, Allah seni zayi etmez demişti. Çünkü sen sana sığınan gariplere, fakirlere kucak açarsın. Yetimi, öksüzü korursun, darda kalmışa yardım edersin. Allah seni kötülüklerden korur demişti. Biz de millet olarak Efendimiz'i örnek alıp nice insana kapımızı açtık. Yetime, öksüze, muhtaç olana elimizi uzattık. Resulullah'ın hatrına ülkemizi, milletimizi bu hastalıktan muhafaza buyur. Allah'ım, bu salgını buram buram gül kokan bahçelerin yokuşu eyle. Resulünün müjdelediği baharın son kışı eyle. Sana Ashab-ı Kehf'in duasıyla yalvarıyoruz. Ey Rabbimiz, bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır.
Ya Rabbi, ben pişmanım. Bütün yapmış olduğum günahlardan. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha yapmayacağım. O saadetli, şerefli, güzel isimlerin hatrına, günahtan muhafaza buyurduğun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun peygamber kardeşleri hatrına tevbemizi, duamızı kabul buyur. Şafi ismi şerifinle hastalarımıza şifa lütfet. Hafız ismi şerifinle bizleri muhafaza eyle. Rabbimiz, bu salgını durdurmak için gecesini gündüzüne katan herkese güç ve kuvvet ver. Sağlık çalışanlarına, doktorlarımıza, Lokman Hekim'e bahşettiğin şifa yollarını ilham et. Bize de bu hastalığın ciddiyetini, hayatta ve ayakta kalmamızın ehemmiyetini idrak etmeyi nasip eyle. Bu salgın hastalığa yakalanmaktan, başkasına bulaştırarak onun hastalanmasına, acı çekmesine sebep olarak kul hakkına girmekten sana sığınırız. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim, hesap ve ceza gününün sahibi Allah'a mahsustur. Rabbimiz, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapıtmışların yoluna değil. Amin.